Kıyı tipleri arkadaşlar. Bu videoda boyuna kıyıları ve enine kıyıları anlatacağım sizlere. Şimdi ilk kıyı tipimiz kim? Boyuna kıyılar. Boyuna kıyıları bakın Türkiye haritasına baktığımız zaman nerede göreceğiz? Dağların kıyıya paralel uzandığı Karadeniz'de, yine dağların kıyıya paralel uzandığı Akdeniz'de göreceğiz. O zaman bir, bir yerde boyuna kıyı varsa ne diyeceğiz burada? Dağlar kıyıya paralel uzansın arkadaşlar. Peki bu paralel dağlar ülkemizde neredeymiş? Karadeniz ve kim diyeceğiz? Akdeniz diyeceğiz. Buralarda boyuna kıyılar varmış. O zaman bir yerde boyuna kıyılar varsa buranın özellikleri ne olur? Şimdi baktığımızda bir, kıyı ile iç kesim arasında ulaşım kolay mıdır, zor mudur? Zordur. Bakın ulaşım zordur. O zaman burada kıyı ile iç kesim arasında baktığımızda kıyı ile iç kesim arasında ulaşım nelerle sağlanacak? Geçitlerle sağlanacak. Hemen atlamıyoruz. Bakın ulaşım zor, geçitlerle sağlanır. Peki bu geçitler doğal geçitler sorulursa bize, bu doğal geçitler hangi akarsu aşınım şekliyle biriydi? Evet, vadilerden biriydi. Peki hangi vadi türüydü? Unutmuyoruz. U profilli vadiler. Yani biz bunlara ne diyoruz? Boğaz vadiler diyoruz. Arkadaşlar tekrarlayalım mı? Kıyı ile iç kesim arasında ulaşım zor. Ulaşım geçitlerle yapılıyor. Hangi geçitler? Boğaz vadiler diyeceğiz. Devam ettiğimizde kıyı ile iç kesim arasında ulaşım zor. Dağlar burada bakın bir set çekti. Bir set çekti. O zaman iklim farklılıkları oluştu. E, limanlarımız burada ne oldu? Dar oldu. Kıyı ile iç kesim arasında limanlar dar oldu. Şimdi şuna bir özel bir parantez açacağız arkadaşlarım. Bakın burası bizim için neresi? Adana artı Mersin çevresi. Burası bizim için neresi? Samsun çevresi. Bakın Samsun ve Adana Mersin Karadeniz'in ve Akdeniz'in şımarık çocukları. Biz Samsun ve Adana Mersin için şunu diyeceğiz. Burada art bölge geniş. Burada hinterland geniş. Bakın Karadeniz'de delta oluşumu zorken, Akdeniz'de delta oluşumu zorken, Samsun, Adana, Mersin'de delta oluşumu kolay. E burada delta var. Arkadaşlar baktığımızda burada kıta sahanlığı geniş. İşte bunları biz kimin için konuşacağız bu yazdıklarımızı? Bu yazdıklarımız Samsun için. Kim için? Adana artı Mersin için konuşacağız arkadaşlar. Samsun, Adana, Mersin için konuşacağız. Peki neden bunlar böyle? Buralarda Akdeniz'e ve Karadeniz'e Samsun, Adana, Mersin'in ters düşmesinin sebebi nedir? Buralar arkadaşlar dağlar kıyıdan Uzak olduğu için. Bakın şekillerini bilerek böyle yaptık. Dağlar kıyılardan uzak olduğundan dolayı. Peki bir diğeri boyuna kıyıların olduğu yerde ne olacaktır bizim için? Orografik yağışlar meydana gelir. Yani biz orografik yağışlara muson yağışları, e, orografik yağışlara yamaç yağışları diyoruz. Bunun dünyadaki en güzel örneği kim? Muson yağışları. Ülkemizin neresi? Karadeniz. Neresi? Akdeniz. Nereleri hariç? Samsun, Adana, Mersin hariç oldu diyeceğiz. Bakın dağlar kıyıya paralel olduğu yerlerdir. Söyledik zaten. Adana Karadeniz'de yer alıyor. Ve buralarda koy, körfez, liman sayısı azdır. Unutmayalım. Kıta sahanlığı dardır. Kıta sahanlığı denizin sıfır metre derinlikten iki yüz metre derinliğe kadar olan yer. Ve Karadeniz'de biz bu derinliğe hemen ulaşıyoruz. Nereler hariç? Samsun, Adana, Mersin hariç dedik ve boyuna kıyı tiplerini böylelikle bitirdik. Gelelim enine kıyı tiplerine arkadaşlarım. Bakın enine kıyıları konuştuğumuz zaman hemen baş harfi E hangi bölge olsun? Ege olsun. Dağlar Ege'de kıyıya nasıl uzanıyor? Dik uzanıyor. Dağlar Ege'de kıyıya dik uzanıyor. Neresi hariç? Bakın her yerin bir istisnası var. Neresi hariç? Menteşe yöresi. Muğla hariç. Menteşe, yani burası bizim için ne oluyor? Muğla oluyor. Burası hariç. Şimdi dağların kıyıya dik uzandığı yerlerde biz ne göreceğiz arkadaşlar? Bakın girinti çıkıntı liman sayısı buralarda fazla mı? Evet. Koy, körfez liman sayısı fazla. Kıta sahanlığı burada derinlik bizim için sığ. E, derinlik sığsa burada kıta sahanlığı geniş. Burada hinterland geniş olacak arkadaşlar. Aslında boyuna kıyı tipi için ne konuşursak burada tam tersini konuşacağız. Bakın hinterland yani art bölge burada geniş. E, kıyı ile iç kesim arasında iklim farklılıkları yaşanır mı? Hayır. Bakın denizler iklim iç kesimlerine kadar sokuluyor. O zaman kıyı ile iç kesim arasında iklim farklılıkları fazladır. E, azdır diyeceğiz daha doğrusu. Şu fazla değil, azdır diyeceğiz arkadaşlar. Nerede fazla? Eğer Ege'de fazla olan yeri bize sormak istiyorsa burası bizim için Menteşe diyeceğiz. Lütfen unutmayın, kıyı ile iç kesim iklim farkları fazla değil, az olacaktır. Ulaşım kolay çünkü buralarda bakın kendileri için bir geçiş yolları vardır. Enine kıyı Ege'de, boyuna kıyılar Akdeniz, Karadeniz'de. Biri için ne konuştuysak diğeri için tam tersini konuşacağız.